Watashi no samurai tamadoshi kuyo wa Sekiro Play three desu. Watashi wa yakkai no koto o suru no wa suki de wa arimasen. Mirin no wa tanishimu. Ha? Lan bana hikaye hikaye anlatmayın lan. Geç. Ne diyorsunuz lan? Daijinai. Kes lan sesini gerizekalı. Benim hakkımda konuşuyorsanız sıkıntı çıkartırım birazdan ha, haberiniz olsun. Merhaba küçük kız. Katanamı gördün mü? Korkma, sadece katanamı istiyorum. Arkanı kolla küçük asker. <laughs> Ha, gel bakalım. Gel bakalım. Sen kime vurduğunu zannediyorsun seni gidi? Anladığım kadarıyla hepiniz dayağımı istiyor ha? <laughs> Berodo Pere Master. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz siz? Lideriniz nerede? Sen misin lan lider? Ulan Dombili. Senden lider mi olur lan? He, aa, demek vurabiliyorsun ha? Şaşırttın beni. Ölmeme az kaldı. Enteresan. <laughs> Bu bir. Bir türlü peri atamıyorum. Ne oluyor bana? <laughs> Bana hem Peri Master derler hem de Clutch Master derler. <laughs> Dombili orospu çocuğu seni. Ama yalan yok. Beni şaşırttı. Kolay kolay herkesten dayak yemem ben kardeş. Ulan sen ne çirkin bir şeysin lan, bir daha karşıma çıkayım deme. Dangalak. Bizim hanım kızı bir çağıralım bakalım.
狼よ、よく見つけてくれた。
Bulacağım lan tabi. Ya şu kıza lordum deyip durma. Ağzımı açacağım şimdi. Neyse ya. Sen kimsin lan? Ve bu ortam niye bu kadar güzel?
源一郎殿。
Genichiro mu? Bir yerden tanıdık geliyor.
私は。
Bana bırak yegenim.
すまぬ。
<laughs> Lan sen kendini ne zannediyorsun lan Genichiro? Lan! Nasıl olacağım o? Nasıl? Ulan bu adam benim kolumu nasıl kopartabilir lan? Ulan Genichiro, unutma lan beni.
忍びとてこの
Kes! Kes konuşma. Ulan o yanındaki adamın çirkinlik ne lan? Siz kimsiniz lan? Kızı da götür sikim desen ki kız. O soldaki mum ne kadar güzel görünüyor öyle. Allah kahretsin, bu ayak ne amına koyayım. Ulan, ulan oğlum geri gelmiş. Nani?
目覚めたよ。
He uyandım dede. La bu mor şeyler nedir? Taç remnant. Nande kore? Sekiro'da da mı yazı varmış? Dünyanın en iyi samurayı. Öyle kardeş sen kimsin?
ん、見ぬ顔だな。
Yeni geldim çünkü geri zekalı.
立ち会ってもらおう。
Olur kardeş, gurur duyarım. La öldün amına koyayım iki vuruşta. Geri zekalı. What the fuck?
死なぬわな。
Abi sen... Sen nesin öyle? Sen taşaklı birisin ha. Beğendim seni. Aşina outskirts. Sen kimsin lan dandik orospu? Oo. İyisin. Ne yaptığını zannediyorsun lan değişik. Ulan vuramazsın dedim. Hile yaptın pezevenk. Hileli oynuyorsun. Vay be. Bu oyunda beni birisinin öldürmesi hoşuma gitti. Lan senin kanını nasıl alayım ben gerizekalı, burada mısın? Vele. Asıl hileli oynayan benim motherfucker. <laughs> Öldüm mü zannettin? Öyle ani ani vurma. Sikerim belanı ha. Geveze. Bak. Şerefsizlik yapıyorsun ha. Ulan nasıl dojlayamam? Ulan bu sefer harbiden öldük ha arkadaşlar. Ben de şaşkınım vallahi. Yemezler gerizekalı. Bu bir. Köpekler! Siz karışmayın. Lütfen. Yalvarırım. Köpek yapma. Hayır köpek. Hayır. Seni öldürmek istemiyorum dostum. Yalvarırım gelme. Hayır. Ulan senin yüzünden köpeği öldürdüm lan. Senin yüzünden köpeği öldürdüm lan orospu. Ya ne yapıyorsun ne yapıyorsun gerizekalı. Yemem.
Yemem. Sen bunu ağzına yersin ama. Zang! Hayvanlar kırmızı çizgimdir. Bu da böyle bilinsin. Ulan yanında adamını öldürüyorum gerizekalı, nasıl duymuyorsun? La o ne öyle? Dombili. Öldük la. Bu dombiliyle savaşmak istiyorum. Çok ilgimi çekti kendisi. Kalabalıksınız çocuklar. Hoşuma gitmedi. Gururunuz yok lan sizin. Sizin gibi olsaydım kaçardım. Anlatabiliyor muyum? Amık dombilisi. Arkandayım. <laughs> Aa, arkanı kollayacaksın lan pezevenk. Sessizliğim benim gücümdür. Bu kim lan? Düşman mısın lan sen?
おお、伊之助か、せがれよ。
Oo teyzem. Teyze ben senin oğlun falan değilim.
せがれではない。
伊之助、また伊之助、我がせがれよ。
Inosuke mi? Benim adım Inosuke değil, senin çocuğun da değilim abla, yeter artık. Kapa çeneni.
ほ
Sus. Gidiyorum ben. Ulu ulu. Ulu ulu ulu. Ulu ulu ulu. Ne güzel ötüyor. Ula bu ne? Zincirlenmiş ogre mi? Çözeyim o zaman seni. Dangalak. Grebetex mi? Sevmem. Lan bana... Lan! Orospu çocuğu tekme atma lan bana. Hareketlere bak. Lan şerefsiz. Lan sen beni ne zannediyorsun lan köpek herif? Yalandan vuruyorsun ogre. Lan. Lan bu ne yapıyor lan? Ben bu gerizekalının arkasından saplarım yine ya. Dombililer böyle götten iyi yiyor. İki saniyeye unutur beni bu. Sen kimsin lan? Yürü git. Unut beni dombili. Bakma bana. Ulan nereye düştün lan gerizekalı, gel lan buraya. Tamam kardeş, ben sana gelirim. <laughs> Sessizlik en büyük silahım. Ne oldu lan? Oha, bir tane daha canı varmış. Lan dekore. Aa! Orospu çocuğu. Lan beni bir daha fırlatırsan var ya, sana kötü şeyler yaparım pezevenk. Delirmiş lan bu. Lan yeter. Hasarı çok yüksek bunun çocuklar. İn lan aşağı. Ya havle ve la kuvvete ya Rabbi. Böyle bir dombiliden dayak yemek. <sighs> Hiç hoş hissettirmiyor hiç. Ne oluyor lan yine?
これは忍びの技じゃ。
Shinobi tekniklerimi Mikiri Counter.
侍には。
Yıllar önce büyük büyük ustalar Mikiri Counter'ın ne kadar ezici bir güç olduğunu bana söylemişti. Eğer bunu alırsak kimse bizim karşımıza çıkamaz. Şu anlık alamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Pislik şişman gerizekalıyı öldüreceğim. Mike Tyson'ı yenebileceğini zanneden Jake Paul gibi birisi lan bu. Tipe bak lan. Kimsin lan sen? Yat lan aşağı. Gerizekalı. Yemezler. Yemezler. Ne kadar eziksin lan. O hareketi o kadar hızlı yapman büyük bir saçmalık. Lan beni bir daha dışarı atarsan var ya, ezerim lan seni. Başta öldüm zannetmiştim. Şanslısın. Öldün oğlum sen. Öldün sen. Yat aşağı. Pislik seni. Ne oldu lan? Kolaysın. Bir daha karşıma çıkayım deme. Kim gördü lan beni? Saçmalık. Tamam. Ya nasıl görmüş olabilirsin? Yine mi boss lan? Şaka mı lan bu? Kendimi unutturmam lazım. Ulan o tüfekle sıkan orospu evladı. Geberteceğim lan seni. Lan orospu! Ulan bak sizi bir sikerim. İlla hepinizi sessiz sessiz mi öldüreyim lan? Bu kadar sessiz gitmek isteseydik Hitman oynardık kardeş. Lan ne uğraştırıyorsun gerizekalı? Siktirin gidin lan. Mallar sizi. Sağırsınız galiba. O tüfeği sana yedireceğim demiştim. Hıyar seni. Geriye sadece patronunuz kaldı galiba. Nerede lan o? He. Buradaymış. Gel bakalım buraya. Gerizekalı. Yat lan aşağı. Lan hala tüfekli askerin mi kaldı senin? Orospu. Can sıkıcı bir durum. From Software. Bir daha düşmanlarıma wallhack kodlarsan seni bulurum oğlum. Lan senin niye iki canın var yine? Orospu. Neyse bekleriz kardeş. Beklemekten kolay şey mi var? Hemen de unuttu. Arkanı kollamayı hiç öğrenmiyorsun demek. Hahaha. Gel bakalım.
Yemezler. Yemezler. Ne yaptığını zannediyorsun lan sen? Yemezler paşam. Yemezler. Ulan şanslısın ha. Şanslısın. Hile. <laughs> Hile yapamazsın. Her zamanki gibi çok kolaysın. Seni gidi sürtük. Kolay kolay herkes benim rakibim olamaz. Bunu hepinize öğreteceğim. Hayatına değer veriyorsan geri dön. Kafasıza karşı hiçbir şey yapamazsın. Ulan ismi kafasız olan bir insan nasıl beni öldürebilir lan? Neyse, ezik ezik insanları öldürmekten o kadar sıkıldım ki burada bölümü bitiriyorum arkadaşlar. Derseniz ki eğer BERO-SAMA şu an karşılaştıklarım bir hiç. Bu oyun gerçekten sana layık rakiplerle dolu. İşte o zaman oyuna geri döneceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kılıcınızı bilemeyi unutmayın. Tamam mı? Haydi gidin şimdi.